Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Soğuk soluğa kaldım. Böyle halı yıkamaktan açıyorum. İlk posta bir deterjanladım, lekeler var. Çıkması gereken mesela şuradaki daha çıkmadı. Şurası. Çıkmıyor yani. Böyle birkaç tane halı var. Yıkayacağım. Şimdi deterjanladım, bekletiyorum. Biraz yumuşasın. Ondan sonra bir daha arıtacağım. Tekrar deterjanlayacağım. Bu salondaki halı. İki halım daha var. Eğer yorulmaz gözüm keserse onları da yapacağım. Onlar büyük halılar. 6 metrekare. İkisi de 6 6 12 metrekare ediyor. Bunlar küçük, o büyük. Onlar bilmiyorum, inşallah bakalım. Gücüm yeter, onları da yıkarım. Anne suyu açalım mı? Kayma ama.
Şuraya güneş daha iyiydi.
He?
Bir güneş daha iyiydi şuraya.
Pek mi zorlu olurdu?
Vallahi pek zorlu. Çalışıyor bayağı.
Yoldan sel gidiyor.
Evet, ben dün en son size yağmurla bıraktım manzarayı. Bugün Allah'a çok şükür şu an hava güneşli. Buraya halı serdim. Salonun halısı değil, yan odanın halısı. Üstünde örtü olduğu için örtüyü makineye attım. Bunu burada kullanacağım. Asel'den dolayı <laughs> yıkadığım halıyı tekrar buraya sermek istemiyorum. Çocukların odasınınki kurudu. Şimdi ben mutfağın storunu indirdim. Hava durumuna baktım. Daha 3 gün yağmur var. Normalde kendi yatak odamın halısını, mutfağın halısını da yıkayacaktım. Şu arayı da yıkayacaktım. Ama maalesef yağmurlu olduğu için yıkamayacağım. Onun yerine storu indirdim. Şimdi Asel uyumuş mu hep birlikte bakalım. En son odaya bırakmıştım. Onun uyumasını bekledim çünkü. Evet, uyumuş. Onun uyumasını bekledim. Suyla oynamasını istemedim. Bir de komple bütün evi ben daha yeni sildim. Bulaşıkları koydum. Kırlentler lekeliydi. Dediğim gibi örtüleri de makineye attım. Bir posta dün çamaşır kayınvalidemin oraya astım. Çok yağmurluydu. Bir postasını da ara odaya astım. Şimdi hep birlikte storları yıkamaya gidiyoruz. Ben storu yıkadım. Tam yıkarken gösterecektim. Hiç elim değmedi. Hızlıca Asel uyanmadan yıkayayım. Bir de hava bulandı. Tekrar açıldı. Şöyle yıkadım ve serdim yani. Kurumasını istiyorum. Çift kat. Şunlar da örtüler bitmiş. Onları, kırlentleri falan astım. Bir rüzgar var. İnşallah bir şey yapmaz. Şey yapacağım şimdi. Balkonu, dizime vurdum. Balkonu sereceğim. Onu da birlikte yapacağız. İnşallah. Yoruldum ama ya. Vallahi çok yoruldum 2 gündür. Bakalım. <laughs> Yakaladım seni. Tahta kocayı diyor ya. Evet. Aslında dün çok güzel olmuştu da. Yağmur yağınca topladım. Bugün tekrar sereceğim. İnşallah. Evet. Evet. Kurumuş.
Bu da iyi kurumuşlar. Yani bugün akşam inşallah hepsini toplarım. Bu da serilmiş hali. Siz az önce dağınık halini gördünüz. Bu kadar oldu. Yoruldum bu tarafları. Sildim. İlk önce burayı sildim. Altı kurudu. Oradan belli. Buradan geri kalan temizledim. Bir kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Çok yoruldum. Evet, balkon köşemden şöyle açtım. Bir darı geldi. Hemen. Şöyle. Dün ıslak kekle portakal suyu yapmıştım kendim. Yorgunluğun üstüne. Bugün de herhalde keyfini çıkartacağım. Çünkü daha yeni yiyeceğim. Dün akşam çocuklarla eşim yedi. Ben yorgunluktan hiç canım bir şey istemedi. Şimdi buranın keyfini çıkartalım. Evet, Asel uyandı. Ben A101'e gittim geldim. Asel'i gezdirdim hem. Hem de şöyle dedik bir hava alak, sıkıldık evde. Ne yaptım ondan sonra? Kırlentlerin yüzünü falan taktım. Ocağı sabah silmemiştim, katmer yapmıştık. Yapmıştım daha doğrusu. Mutfağı toplamıştım ama evet, takarsam olacak. Olmadı. Mutfağı toplamıştım ama ocak kalmıştı. Neyse dedim, onu da story yıkadıktan sonra story yıkadık. Bu sefer Asel uyandı. Huysuz bir şekilde uyandı. Ben dedim ki bari en azından onu alayım. Şöyle bir gezdireyim getireyim, belki havası değişir. Hakikaten de öyle oldu. İyi oldu. Oradan annemgile uğradım bir. Şöyle ayaküstü derler bizim burada. Ayaküstü hemen 5 dakika gördüm. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Şimdi Asel balkona çıkmak istiyordu ama ben onu kendimle birlikte çıkartacağım. Yoksa demirlere asılıyor kendi. Al Asel. Videoyu başlatacaktım. Sonra biz yemek yedik. Daha doğrusu yemek sabahtan katmer. Dünden biraz mantı. Yanına karpuz. Böyle çocuklarla yer sofrası yaptık. O şekilde yedik. A101'den de şöyle bir şey aldım.
Ben sonra eve gelince neyi fark ettim? Bıçakmış. Ben ne sandım bunu? Hani bu pasta kesmek için var ya. Birini bıçak, birini spatula sandım. Sonra fark ettim. Bu bıçakmış ve bunu geç fark ettim. O yorgunluğuna demek ki fark etmedim. Ama olsun ya. Şeyi güzel duruyor. Şu da geniş. Ay. Böyle değişik, otantik. Hala üzülüyorum. Pasta spatulası zannedip bıçak oluşunu ama neyse. Orada bir tane de şey gördüm böyle. Bitki çayları için çaydanlık gördüm. Çok güzeldi ama maalesef parası da iyiydi. Dedim döndür çık. Hiç bakma. Hiç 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 hiç. Ay çok zor zor kestim. Ay şimdi pasta spatulası da olur. Şunun ucu ince, bununki kalın, böyle kesince pis alıp da konulur yani. Ben bunu sadece misafirden misafire kullanırım. Misafir kaşıklarımın ve bıçaklarımın olduğu bir kutu var. Bunu muhtemelen oraya yerleştireceğim. Su yeşili de vardı. Bu rengi hoşuma gitti. Dedim bu rengini alayım. Yorgunken siz olun benim gibi markete gitmeyin. Sonra eve gelip aa bu bıçak değil, spatula değil moduna geçmeyin. 2 gündür fazla yoruldum. Ve aynı zamanda şey de oldu, belimi de ağrıttım. Dün halılar çok ağrıdı. Özellikle o 6 metrekare olanlar. Kaldırırken belimi incittim. 2 gündür böyle kas gevşetici krem, ilaç alarak şu an biraz daha iyi. Gene yağmur geliyor. Bir kısmı bayağı kurudu. İnşallah geri kalan kısmında kuruyacağını düşünüyorum. Niyet ediyorum. Az önce bir mutfak dolabını sileyim dedim ve tamamen vazgeçtim yani. Aklımdan geçirdi. Dedim ki yemeğimi yiyeyim hele yaparım diye düşündüm ama yemekten sonrası bitti yani. Bütün enerjim bitti. Sabah bir de bütün eve böyle dipli köşeli girdim. Marketten sonra tuvaleti falan yıkadım, geldim. Çocuklar banyo yaptı. Balkonları falan sildim, yerleştirdim dışarıyı falan. Tekrar bahçeyi yıkadım. Dün yağan yağmurda bizim bahçeyi su bastı. Giderler çok maalesef. Altyapılar burada iyi değil. Her sene yağmur yağdığında mutlaka basıyor yani. Böyle yoğun yağdığında özellikle.
Bu şekilde. Yani düşünmemle vazgeçmemin arası 10 dakika sürdü. Kesinlikle. Ama size göstereyim. Bir de kızı göstereyim. Ay. Böyle az önce bulaşık makinesini boşalttım. Şunlar çıktı. Onları yerleştireceğim. Bu da böyle. Bu da böyle yani. Kırlentlerimi yerleştirdim. Taktım öyle. Zaten az önce de görmüştünüz. Masa örtümü, sandalyelerimin kılıflarını. Dün akşam Kerem komple pasta yaptı. Pasta lekesi yaptı. Halımı da, yani buranın halısı diğer biliyorsunuz mavi halı dışarıdaki ama örtü olduğu için bunu taktım. Başımıza <laughs> ne geldi? Dün niye yağmurda halı yıkadı? Ah ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Çok vahim bir durum yani. Asel zaten son videolarda da görüyorsunuz pijamasını, yani alt tayt kısmını çok çıkartıyor. Geçen gün sabah da bezini de çıkardı ve malum durum çiş değil diğeri. Çocuk işte aklı yetmiyor. Onu halıya falan şey yapmış. Ben de görünce dedim asla bu silmekle geçmez, yıkamalıyız ve ben halıyı vereli bir ay olmuştu. Kadermiş, nasipmiş, kısmetmiş, tekrar yıkanması gerekiyormuş ve yıkandı. Yani şu hanımefendi yaptı onu. Bakın. Hiç daha yeni giydirdik. Gerçekten daha yeni giydirdim yani. O soyunuyor ben giydiriyorum. O soyunuyor ben giydiriyorum. Ama asla arkası gelmiyor yani bunun. Asla arkası gelmiyor teyzeler. Bak size şikayetim oraya nasıl da kendini şey yaptı. Kime diyorum acaba ben, değil mi? Asla umursamıyor. Yani öyleliğine bana bütün halıları yıkattırdı. Birkaç parçam kaldı. Onda hava burada salı, çarşamba günleri falan güneşli gözüküyor. Allah nasip kısmet ederse geri kalan o birkaç parçayı da yıkayacağım yani kesinlikle aklımda. Önden Kurban Bayramı geliyor. Bizim o esnada düğün de var. Akrabaların düğünü bir tanesinin Ankara'da. Oraya gideceğiz. Allah nasip kısmet ederse. İşte oradan geldikten sonra bayrama 2 gün kalıyor bunun tatlısı. Sarmayı hoş sardık geçen gün bayram için. Bir de ben sarmıştım daha önceki paket de vardı. Kayınvalideme de sardık. Geriye bir şey kalıyor işte, tatlım kalıyor. Temizliği aradan çıkartırsam tatlıydı inşallah. Böyle yavaş yavaş yaparım ama dün halıyı yıkadıktan sonraki hala belim yani tamamen kilitlendi. Bir ara artık kımıldayamıyordum. Sağa sola kalkamıyordum. Bacağımı ileri doğru atamıyordum. O derece belimi incittim. Ama çok şükür kremdi, kas gevşeticiydi derken biraz daha iyi oldu ve yağmur çok yağdığı için halıları çok kaldır indir yaptım. Ve bu da ister istemez daha kötü olmama sebep oldu. Yani öyle durumlar.
Şimdi ne yapmaya karar verdim. Derin bir sessizlikten sonra dedim ki çay yapayım. Çayın yanına da şöyle cips falan koydum. Eşim arkadaşıyla onlar başka yere gezmeye gitti. Onunla planı varmış. Dedim bugün aslında birlikte zaman geçirelim ama maalesef başka birine sözü vardı. O gitti. Saat şu an 5. Akşam oldu yani bugün de. Bugün de akşam oldu. Ve hangi çay içmeye karar vereyim. Ama siyah çay içeceğim ya. Sabah kahvaltıda çay içmedim. Yani daha doğrusu yeşil çay içtim. Siyah çay içmedim. Yeşil çayı da hamur işi falan <laughs> yiyoruz. Zannetmeyin ki ondan, kesinlikle hayır. Sadece yeşil çayın bergomelesini çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor yani. Ondan dolayı, yoksa diyetle falan alakası yok yeşil çayın. Kendime şöyle minnoş bir tane kase fikrimi değiştirdim. Geliyorum. Şöyle. Az önce A101'den aldım. Dedim kendime şey yapayım. Yoruldun sen 2 gündür. Güzel bir şekilde böyle. Şuradan da kek koyalım. Biri bana, biri Asel'e. Malum ben de Akdeniz anemisi de olduğu için ataklarım oluyor. Dün akşam peşin peşin hemen ilacımı içtim. Kızım döndü, dedim sen kesinlikle hastalanırsın. İç ilacını güzelce. Zaten birkaç gün öncesinden de böyle bacaklarımda falan ağrı, karnımda ağrı oluşmaya başlamıştı. Hemen geçirmeden içtim. Normalde onu düzenli içmeniz gerekiyor o ilacı ama ben düzenli olarak içmiyorum. Neden? Bir ne kadar da olsa ilaç ağır bir ilaç olduğu için kalp ve böbreğinize zarar veriyor. Ben de böyle ataklarım geldiğinde ya da çok çok ağır geçireceksem o zaman içiyorum. Yani geçirmiyor ama hafifletiyor en azından. Bu da bir şeydir deyip <laughs> ilacımı o şekilde kendimi ayarlıyorum. Yoksa zor geçiyor. Dün de öyle eklem ağrılarım çok fazla oldu. Bileklerim, ayak bileklerim şişti. Ama hastalıkla mücadele etmeyi öğrenmek zorundasınız. Yani ben yataklı döşekli yatıyorum. Yüksek ateşli benimki. Ve herkesinki farklı oluyor. Bu hastalık tamamen vücudunuzda iltihapla kaplanıp Bütün vücudunuzun nasıl diyeyim enfeksiyonla mücadele etmesi gerekiyor. Bazen vücudun direnci tam buna iyiyken atağı ayakta geçiriyorsunuz ama bazen de öyle bir an oluyor ki tepenizden dumanlar, 30-40 derece ateşte ve ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Sadece ağrı kesici yapıp yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz, geçmesini bekleyeceğiz ve atak 7 gün sürüyor. Bu şekilde bu hastalığı olanlara Rabbim şifa versin. Bütün hastalara şifa versin. Ama gerçekten çok zor yani. Çok zorlanıyorum ben. Evet, suyum kaynadı. O rengini biraz sonra verecek. Ve de ben de buradan size veda edeceğim. Şimdi balkonda kendime güzel bir keyif yapacağım. Değil mi? O balkonda keyif olur. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalımı beğenilerinizle, yorumlarınızla, aboneliklerinizle desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.